Günaydın herkese. B C'de Omikron varyantı hızlı bir şekilde yayıldığı için eyalet yeni kısıtlamalara gitti ve birçok iş yeri artık evden çalışıyor. Bizim şirket de artık evden çalışmaya başladı. Yarı zamanlı hibrit bir şekilde. İki gün ofiste oluyorum. Üç gün daha çok evde oluyorum. Bugün de size tam olarak sabahtan itibaren benimle bir evden çalışma videosu çekmek istedim. Evden çalışmaya başladığımdan beri gerçekten benim ruhsal sağlığıma çok iyi geldiğini düşünüyorum. Yavaşlamayı öğrendim gerçekten. Hani sürekli bir şeylere yetişiyor gibi değilim. Daha verimli geçirebiliyorum zamanımı. Hadi güne başlayalım o zaman. Canım, bir tanem. Evi süpürme zamanı geldi. <laughs> O zaman bir yandan muhabbet edip bir yandan da iş yapalım. Ben ilk sabah bilgisayarı açtığımda neler yaptığımdan bahsedeyim size. Eğer bilmiyorsanız ben şu an bir student housing, özel student housing'de çalışıyorum. Yani özel öğrenci yurdu diyebiliriz. Benim pozisyonum marketing coordinator. Sabahları genelde sosyal medyaya bakıyorum. Instagram, Facebook, Twitter, LinkedIn. Herhangi bir şekilde bir soru var mı? Genelde rezervasyon yaptırmak isteyenler işte nereden yaptırabiliriz diye soruyor. Fiyatları soruyorlar. E-mailleri kontrol ederek başlıyorum. Bu tarz soruları rezervasyon takımına yönlendiriyorum. Aynı zamanda Google Review'lara bakıyorum. Bunlara cevap veriyorum. Herhangi bir sorun varsa çözebilecek kişilere yönlendiriyorum. Genel olarak sabahın ilk yarım saati, bir saati bunlarla geçiyor. Daha sonra Loomly diye çok güzel bir program kullanıyoruz biz. Sosyal medya takvimimizi oluşturuyoruz. Burada saatlerini schedule'luyoruz. O saatlerde otomatik olarak gönderiyor. Videoları da gönderebiliyor ve story de aynı şekilde programlayabiliyorsunuz. Bugün bir haftadır üzerinde çalıştığım bir projeyi bitireceğim aslında. Dün bitirmiştim. Şimdi son kontrolünü bir kere daha yapmak istiyorum. Patrona göndermeden rakip firmaların iki bin yirmi bir LinkedIn, Instagram, Haber makaleleri ve blog yazılarını analiz ettim. Tarih tarih bir şekilde bunları bir Excel spreadsheet'te oluşturdum. Patrona göndereceğim. Hani inceleyeceğiz. Bazı şeyleri atlayabiliyoruz. Hani rakip incelemesi o yüzden gerçekten iyi oluyor. Değişik fikirler edinebiliyorsunuz. Sabah yaptığım bir şey daha. Trello nokta com'u kullanıyoruz biz. Aynı zamanda bir iPhone aplikasyonu bu. Buradan herhangi bir şekilde bir görevim var mı diye bakıyorum. Genellikle eğer patron mesela ajans anlaşmaları oluyor, C R M'lere koymamız gerekiyor. Bir sonraki gün için yapacaklarımı falan yazıyorum. Çünkü bende şöyle bir şey var. Saat beşte işi bitirdiğimde işi tamamen unutuyorum. Bir sonraki sabah geldiğimde notlara bakıp aa ben bugün bunu yapacakmışım diyorum yani. Bugün annem gelecek. Normalde ben saat dokuzda çoktan başlamış oluyorum. Ben evet bu son kontrolleri bitireyim. Ufak bir kahvaltı molası kendime <laughs> ilan edeceğim bugün. O zaman izlemeye devam edin. Evet, annem de geldi. Güzel mi?
Bildiğin pizza.
Afiyet olsun.
Harika.
Şimdi bizim şirketin emlak olarak geçiyor sektörü. Yeni bir bina yapıyorlar ve bu binanın açılışı olacak Mayıs'a doğru sanırım. Şu anda bir web sitesi yapıyoruz ve web sitenin hiçbir içeriği yok. Bu içerikleri de ben yazacağım. Hakkında sayfası, mahallede neler var bunun sayfası. Bunu yapabilmek için ben Google Maps'ten tek tek etraftaki restoranlara, bankalara, grocery store'lara ne varsa bunlara bakıyorum ve tek tek Excel üzerinden bir liste çıkarıyorum. İlgili içerik yazmaya başlayacağım. Normalde saat birde benim aram oluyor, öğle aram oluyor ama geç kahvaltı ettiğim için büyük bir şey yemeyeceğim. O arada da Costco'dan online alışverişimi yapacağım. Paketli gıdaları Costco evinize getiriyor. Daha fresh alınması gereken gıdaları, ettir, yumurtaları bunun gibi onları getirmiyor. Buradan alışverişime başlayacağım şimdi. Evet, tuvalet kağıdıyla şimdi başlıyoruz. Fiyatları görüyorsunuz zaten. Biz genelde şu Kirkland'inkinden alıyoruz. otuzlu. Bir tane alacağım. Add to cart yaptım. Bundan alıyoruz. Add to cart.
üç tanesi on üç doksan dokuz, on dört dolar. yüz küçük paket yirmi dolar bu da. Gene burada fiyatları görebilirsiniz. Karışık çerez mesela yirmi üç dolar. Aynen. Şu light ton balığından alıyorum. Hindistan cevizi yağı mesela yirmi dolar. Ben bunu buraya ilk geldiğimizde almıştım. Ee, sanırım dokuz aydır bitmedi. iki buçuk kiloymuş ama çok güzel. Biz genelde şu portakal suyunu seviyoruz. Ondan bir tane aldım. Şimdi alışverişimi bitirdim. Costco'dan yüz on dolarlık bir alışveriş yaptım. Ee, bir de Türk marketi var burada. Mediterranean Specialty Foods. Oradan da bunları alıyorum. iki buçuk kiloluk bulgur pilavı, iki tane salça, beş kiloluk zeytinyağı, bir kiloluk da beyaz peynir alıyorum. Burası da doksan dolar tuttu. Kendime bir atıştırmak bir şey hazırladım. Çok aç değilim çünkü. Armut dilimledim. Yoğurt ve tarçın.
Two hours later.
Şimdi bunlar ne oldu? Açtım.
Şimdi elimle böyle bak açtım.
Evet.
Bunu şimdi buraya yerleştiriyorum. İnanabiliyor musun? Şu kadarcık şey bu hale geldi.
Öyle üst üste koyduğun için mi?
Evet, yağladım bir de.
Gayet güzel. Aynı zamanda kütüphanenin e, gönüllü sosyal medya menajerliğini yapıyorum. iki bin yirmi birin raporunu yapmam gerekiyordu. Genel bir değerlendirme raporu yine sosyal medya için. Şimdi bitirdim. Bu şekilde bir sosyal medya raporu. Çok basit aslında. Genel böyle senelik bir değerlendirme yaptım. Bu nasıl bir sis? Şimdi saat beşe yaklaşıyor. Bir on on beş dakika sonra işim bitecek. Bu sırada yemeklerimizi, böreğimizi falan fırına attık. Onlar da hazır oluyor. Bugünlük evden çalışmamız sona eriyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.